Satanik ritüellerde sembolik kurbanlar. Satanizm, tarih boyunca birçok farklı biçimde var olmuş ve zaman zaman kurban ritüelleriyle ilişkilendirilmiştir. Ancak, modern satanizmin büyük bir bölümü gerçek kurban kesimlerine değil, sembolik kurban ritüellerine dayanır. Özellikle Anton LaVey'nin kurduğu modern satanizm, gerçek kan akıtmayı reddeder ve bunun yerine psikolojik, sembolik ve teatral ritüelleri öne çıkarır. Bu yazıda, satanik ritüellerde sembolik kurbanların kökenleri, anlamları ve uygulama şekilleri ele alınacaktır. birinci. Satanizm ve kurban kavramı. Satanizm, tarihsel ve modern biçimlerinde farklı kurban anlayışlarına sahiptir. Genel olarak üç kategoriye ayrılabilir. Tarihsel satanizm ve kara büyü, Orta Çağ mitleri. Hristiyan Orta Çağ'ında satanistler olduğu iddia edilen grupların gerçek ya da hayali insan kurbanları gerçekleştirdiği öne sürülmüştür. Cadı avları sırasında, şeytana kurban sunan topluluklar olduğu iddiası yaygın bir söylemdi. Gerçekte, bu iddiaların büyük bir bölümü dini otoriteler tarafından üretilmiş efsanelerdi. Modern satanizm ve sembolik kurban, LaVeyan satanizm. Anton LaVey'nin bin dokuz yüz altmış altıda kurduğu Şeytan Kilisesi, fiziksel kurbanları reddetmiştir. Bunun yerine, sembolik kurban kavramını ortaya atmış ve bunu bir psikolojik ritüel olarak tanımlamıştır. LaVey, kurban ritüelini kişinin içindeki öfkeyi veya olumsuz duyguları boşaltmak için bir araç olarak görmüştür. Ezoterik satanizm ve kan kurbanları. Bazı karanlık okült gruplar, kan veya biyolojik materyalleri içeren ritüeller gerçekleştirdiğini iddia etmiştir. Bu tür uygulamalar genellikle satanizmin marjinal alt kültürlerinde veya okült gruplarda görülür. İkinci. LaVeyan satanizmde sembolik kurban. Anton LaVey'nin, Şeytanın İncil'i, The Satanic Bible adlı kitabında, kurban kavramı detaylıca ele alınmıştır. Bu ritüellerde fiziksel kurban yerine psikolojik ve sembolik yöntemler kullanılır. A. Sembolik kurbanın tanımı. Gerçek bir hayvan veya insan öldürülmez. Sembolik kurban, bir ritüelde bir objeye, kağıda veya figüre kişinin nefret ettiği birini temsil eden semboller yükleyerek yapılır. Bu, öfkeyi boşaltma veya psikolojik arınma amacı taşır. B. Sembolik kurban ritüelinin unsurları. LaVeyan satanizme göre, bir sembolik kurban ritüeli şu unsurları içerebilir. Ritüel alanı. Siyah mumlar, ters pentagram, Baphomet sembolleri gibi unsurlarla dekore edilmiş bir mekan. Genellikle aynalar, kan kırmızısı ışıklar ve siyah kumaşlarla kaplı bir masa kullanılır. Adak nesnesi. Bir kukla, kağıda yazılmış bir isim, fotoğraf veya kırmızı mum sembolik olarak kurban edilir.
Bu nesne, ritüel yapılan kişinin öfkesini veya negatif duygularını yönlendirdiği bir objedir. Ritüel katılımcıları. Tek başına ya da grup halinde gerçekleştirilebilir. Katılımcılar genellikle siyah cübbeler giyer ve töreni yöneten kişi, yüksek rahip olarak adlandırılır. Sembolik kurban eylemi. Kurban edilecek kişi ya da durum bir kağıda yazılır. Kağıt yakılır veya bir bıçakla kesilerek sembolik olarak yok edilir. Bazen bir heykel, kukla veya balmumu figürü, kurban edilerek, öfkenin yönlendirilmesi sağlanır. Katılımcılar bağırarak veya beddualar ederek enerjilerini boşaltır. Ritüelin amacı: ruhsal arınma, kişisel rahatlama ve negatif enerjiyi yönlendirme. Gerçek bir ölüm veya fiziksel zarar yerine, psikolojik bir rahatlama sağlamak. Üçüncü. Satanik ritüellerde kullanılan semboller. Sembolik kurban ritüellerinde çeşitli okült ve satanik semboller kullanılır. Bunların anlamları şunlardır. Pentagram, kaos, özgürlük ve doğanın karanlık yönleri. Baphomet, satanizmin ana sembollerinden biri, eril ve dişil enerjinin birleşimi. Siyah mumlar, negatif enerjinin odaklanmasını temsil eder. Kırmızı mum, öfke ve gücün sembolüdür. Dördüncü. Satanik ritüeller ve gerçek kurban iddiaları. Tarih boyunca, özellikle Orta Çağ Avrupa'sında ve bin dokuz yüz seksenlerdeki Satanik Panik döneminde, satanistlerin insan kurban ettiği yönünde birçok spekülasyon yapılmıştır. Ancak, modern satanist grupların büyük bir bölümü bu iddiaları reddeder ve kurban yerine sembolik ritüeller kullandıklarını savunur. Ancak, satanizmin radikal veya okült gruplara yönelen bazı alt kollarında, kan veya biyolojik sıvıların ritüellerde kullanıldığı bilinmektedir. Beşinci. Sonuç, satanik ritüellerde kurbanın anlamı. Modern satanizmde gerçek kurban bulunmaz, ancak sembolik kurban ritüelleri yapılır. LaVeyan satanizmde kurban, bir kişinin veya durumun negatif enerjisini serbest bırakmak için sembolik olarak temsil edilir. Bazı okült gruplar, radikal ritüellerde biyolojik materyaller veya kan ritüelleri kullanabilir. Tarih boyunca, satanizme atfedilen gerçek kurban hikayelerinin büyük bir bölümü abartılı veya propaganda amaçlıdır. Sonuç olarak, sembolik kurban ritüelleri, satanizmde daha çok psikolojik rahatlama, negatif enerjiyi boşaltma ve kişisel dönüşüm için kullanılan bir araç olarak görülmektedir.